Merhaba arkadaşlar, Cihat'ın Dünyası'na hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Instagram'a yeni gelmiş olan müzik eklemeyi göstereceğim. Ama ondan önce lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hadi hemen geçelim arkadaşlar. Şimdi yukarıda gördüğünüz gibi A var, yılan var. Şimdi gülücüye tıklıyoruz arkadaşlar. Kare olan gülücüklüğe tıklıyoruz. Burada diyor ki müzik diyor. Müziği seçiyoruz. Buradan istediğiniz müziği seçebilirsiniz siz. Mesela Baby Shark çok güzel. Bu aralar popüler bir müzik. Onu mu eklesem? Onu ekleyek arkadaşlar. Şimdi
Shark doo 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 doo, baby shark doo doo doo.
gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit. Ben şimdi bitti diyeceğim.
Mommy shark doo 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 doo, mommy shark doo doo.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar basit eklemek. Bitti diyorsunuz ve ekliyorsunuz. Şu an biraz daha açmak istemiyorum müziği. Telif yiyeceğim muhtemelen. Muhtemel yeriz yani. Ondan dolayı daha fazla açmayayım arkadaşlar. Eklemek bu kadar basit. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Herkese iyi günler arkadaşlar.